Evet arkadaşlar. Defne şimdi beni muayene ediyor. Anlat bakalım.
Düşünüyorum. Mesela bu bak benim doktor ablamın baktığı gibi.
Ha, ultrason cihazı.
Hı hı.
Anladım.
Görüyor musun? Ne görüyorsun bakın?
Böbreğimi görüyorum şu anda.
Siyah böyle beni mi görüyorsun şimdi?
Evet.
Şimdi.
Kalp atışımı duyuyorum.
Gerçekten mi?
Hı hı.
Şimdi bu bitti.
Doktor abla kalbimi de dinlesene.
Tamam. Dinleyeceğim.
O ne doktor abla? Onun adı ne?
Stetoskop.
Stetoskop. Kalp atışımı mı dinleyeceksin?
Daha çok dinleyeceğim.
Duyuyor musun?
Gıyıt gıyıt dedi.
<laughs> Tık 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 dedi değil mi?
Evet, gıyıt gıyıt dedi.
Bakayım stetoskopuna çünkü o gerçek, o yüzden ses çıkarıyor.
Hep boynuma asayım.
Bitti mi doktor hanım muayenem? Nasıl kalbim?
Güzel ama bir saatte
Evet.
çiş yaptım.
Ay, test mi vereceğim? İdrar testi mi vereceğim? Tamam, veririm şimdi. Başka bir test var mı?
Evet.
Ultrasonumu çektiniz, kalbimi dinlediniz. Başka test var mı?
Bak bir tane daha çişti.
Hangi test?
Damar şişti. Kan şişti.
Kan testi. Bir de onu mu yapacaksınız? Ay, kan testinden çok korkuyorum.
Hiç acımayacak. Buna o yüzden çocuklara sen çocuk diye bu şey bitince üstünde en sağlam bir yer bandı yapıştırıyoruz.
Ay, teşekkür ederim doktor abla.
Şimdi yapıyorum.
Nasıl yapayım ben?
Oldu yumruk. Çok sık.
Yumruk yaptım.
Kestim.
Evet, yumruk yaptım.
Yaptım.
Teşekkür ederim. Sonuçlarımın çıkmasını bekleyeceğim. Doktor abla, bitti mi testlerim?
Evet.
Kan sonucum nasıl çıktı?
Nasıl? Mikrop.
Mikrop mu var?
Hı hı.
Flamingo var. Çok tatlı bir tane flamingo.
Ultrasonda mı flamingo var?
Hı hı.
Karnımda flamingo mu var?
Hı hı.
Ay inanmıyorum.
Çok tatlı.
Peki, peki doktor abla.
Ne oldu?
İdrar sonucunda bir şey çıktı mı?
Hiçbir şey çıkmadı.
Ah, enfeksiyon yok mu yani?
Evet. Sen annene şaka yapmıştın.
Ne diye?
Aa, karnım ağrıyor diye şaka yapmışsın.
Hii. Ay evet, ben anneme şaka yapmıştım. Onu ortaya çıktı mı? Siz göremediniz mi bir şey?
Evet.
Peki ne yapmam lazım şimdi?
Şimdi çabuk eve.
Tamam, annemden özür dilemeliyim değil mi?
Hı hı.
Annemle ben mi konuşacağım, siz mi?
Tabii ki de sen konuşacaksın.
Tamam doktor abla. Bir daha asla şaka yapmayacağım. Çünkü sağlık konularında şaka olmaz biliyordum.
Hadi kızım eve.
Tamam, gidiyorum. Teşekkür ederim küçük doktor abla.